Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, hasret bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçan kahramanları biraz zorladım arkadaşlar. Hepsi kalkmasa da bayağı bir yirmi beş tane falan belki kalktılar. Ama henüz tabii ki tam uçmuyorlar gördüğünüz gibi. Konmak istiyorlar çünkü kanatları tam değil ve uzun zamandır uçmadıkları için biraz tabii hamlık da var. Gelip konsunlar arkadaşlar. Platin tek başına uçuyor. Kanatları tam değil. Hasret kalmışız arkadaşlar. Gerçekten konuşmak istemiyorum, sadece seyretmek istiyorum. Bilmiyorum, beni anlıyor musunuz? Sizler de tabii uzun zamandır uçuş videosu görmediniz arkadaşlar. Kuşlar fake'teydi, hep yerdelerdi. Yerde güzeller ama havada bir başka güzeller arkadaşlar. Maşallah, Allah'ım esirgesin. Çarçırlılarımız iki kardeş yan yana. Özlemişiz arkadaşlar. Gerçekten de. Onlar da özlemişler bakın. Biraz kanatları iyi olanlar konmak istemiyorlar arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Kuşların inmesini bekliyordum ama maalesef onlar e, çabuk ineceğe benzemiyorlar. Buradan bizi seyreden dünyanın her tarafından sesimin ulaştığı arkadaşlar, ustalar, hepinizden ayrı ayrı özür dilerim. Ee, bugün ilk defa bütün yorumları okuyabilme imkanı buldum. YouTube e, yazdığınız bana yorumları göstermiyordu arkadaşlar. Bugün nasıl olduysa bilmiyorum. Ayarlarda bir değişiklik mi yaptılar? Ee, bundan beş ay önce, yedi ay önce yazdığınız videolardaki yorumlar şu an bana ulaştı. Hepinizden Allah razı olsun. Dünyanın her bir tarafına selam olsun. Azerbaycan'dan, Kafkasistan'dan, Kırgızistan'dan yazmışlar. Ee, Avrupa'dan, Avusturya'dan, ondan sonra İtalya'dan, Almanya'dan, Hollanda'dan, Fransa'dan, İngiltere'den birçok arkadaşlarımız yorumlarda bulunmuşlar. Ama bana hiçbir ulaşmadı arkadaşlar. Gaziantep'ten, Urfa'dan, Hatay'dan, Osmaniye'den, Adana'dan, e, Antalya'dan, İstanbul'dan aklıma gelenler arkadaşlar. Bir sürü arkadaşlarımız e, destek olmuşlar. Yorum yazmışlar, beğenilerde bulunmuşlar. Fakat hiçbiri bana ulaşmadı. Galiba tahmin ediyorum ben de onlara cevap vermeyince e, çoğu arkadaşımız alınmış. Belki de bizi takipten vazgeçmişlerdir. Arkadaşlar benimle olan bir şey yok. İnanın bunları e, her zaman söylüyorum. Ben elimden geldiği kadarıyla bütün yorumlara e, cevap vermeye çalışıyorum. Gecenin hangi saat olursa olsun. Uyandığım zaman, gördüğüm zaman her zaman cevap vermeye çalışıyorum. Fakat bugüne kadar cevaplamadıklarım benimle alakalı olan bir şey değil. Hiçbirini görmedim. Bana yansımadı. Sadece bugün ne olduysa bilmiyorum. Bir sürü bildirim geldi. Dedim ne oluyor acaba? Savaş mı çıktı? <coughs> Bütün yorumlar yedi ay önce, beş ay önce söylediğim gibi e, bugün geldi bana. Hepsine de tek tek yine de cevap vermek e, istedim. Bazılarına verdim. Ama tabii ki biliyorum e, çok zaman geçmiştir. Kuşlar yoruldu arkadaşlar. <laughs> Bakın oraya atmaya başladılar. Gel gel gel. Yani buradan tekrar tekrar özür diliyorum. Benlik bir şey yok arkadaşlar. Ee, YouTube'la alakalı olan bir şeydi. Belki de sayımızın fazla artmamasının sebebi bu. İnsanlar e, yanlış anlamıştır. Cevap vermiyorum, hesap almıyorum e, gibi düşünmüş olabilirler. Kesinlikle böyle düşünmenize gerek yok arkadaşlar. Böyle bir olay e, Benimle alakalı değil yani. Maalesef YouTube'a müdahale edemiyoruz. Kafalarına göre takılıyorlar. O yüzden inşallah sesimin gittiği yerlerde arkadaşlar tekrar beni duyarlar, kanalımıza abone olurlar ve yanlış anladıkları durumdan vazgeçerler. Evet arkadaşlar, burada videoyu durdurayım. Birkaç tanesi hala uçuyor tek tek. Birazdan yakışıkları bırakalım, onlarla devam edelim. Evet arkadaşlar, sizlerin de gördüğü gibi yakışıkları da bıraktım. Ama henüz bu yakışıklılardan uçabilen hiç yok arkadaşlar. Bunlar biraz diğer elvanlara göre daha ağır, daha iri oldukları için bunların uçması biraz daha zor. Maşallah diyelim arkadaşlar. Şu küçük kabadayıya her zamanki gibi şovunu yapıyor. Allah'ım esirgesin. Daha güzeller sizlerin olsun. Alem buysa kral benim diyor arkadaşlar. Küçük ama hepsinden yürekli, hepsine kafa tutuyor arkadaşlar. Vallahi müsaitleri bilene yeri geldiği zaman tokatlıyor arkadaşlar. Hiç affı yok. Gördünüz mü arkadaşlar? Kişbir kuyruğu beyazı kovaladı. Kendinin iki katı boy olmasına rağmen. Arkadaşlar, güvercinlerimizin kanatları tam geldiğinde böyle iyicene tabiri caizse zımba gibi olduklarında, uçmaya başladıklarında zaten e, biraz daha zaman lazım. on ikinci ayın doğ- sonuna doğru damızlık olanlar tekrar dişilerle birleştireceğim. O tarafa geçireceğim. Ve sizlere şöyle fikrimi paylaşmak istiyorum. Siz ne dersiniz? Ee, bu uçan yakışıklıları içinden tek tek seçeceğim arkadaşlar. Şu uçan kümesimizi size göstereyim, biliyorsunuzdur. Takip eden arkadaşlar. Belki yeni gelen arkadaşlar bilmiyordur. Burada arkadaşlar şöyle yeni gelen kuşları karantina alıyorduk. Bunlara burada ihtiyacım yok artık. Bunları E, çiftlerin olduğu yerine geçireceğim arkadaşlar bu ayın sonunda. Ve şu bölümü, şu sizlere gösterdiğim bölümü ise arkadaşlar şuradan itibaren bölmeyi düşünüyorum. Buraya da bir kapı yapacağım. Buraya uçan yakışıklıları alacağım arkadaşlar. Burası elvanların, küçüklerin olduğu yer. Biliyorsunuz zaten. Bunlar yine burada kalmaya devam etsinler bence. İlk önce bunları bırakacağım arkadaşlar. Ondan sonra eğer yırtıcı kuşlardan pek bir saldırı falan olmadığı zaman veya kuşları eğer çağırmak istediğim zaman alttan bırakmak için karışma yapmıyoruz ama alttan da inşallah uçan yakışıklıları bırakmayı düşünüyorum arkadaşlar. İki bölüğü birbirine karıştırırız. Karışacak kimse yoktur. <laughs> Kendi bölüklerimizi kendimiz karıştıracağız. Diğer tarafta ise yine damızlık olan veya yeni çıkan yavrularımız büyümek için, ondan sonra seyirlik olanlar burada kalmaya devam edebilirler. Böylece uçanların sayısını da yükseltmiş oluruz. Böyle bir fikir geldi aklıma. Sizler ne dersiniz? Düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız memnun olurum arkadaşlar. Dediğim gibi çok önceleri yazdığınız yorumları arkadaşlar okuyamadım. Cevap veremedim, bana gelmedi. Bir sürü sorular sormuşsunuz. Bir sürü önerilerde bulunmuşsunuz. Hepinizden Allah razı olsun tek tek. Ama bir yorum <coughs> eee, <laughs> çok yerinde, tabiri caizse on ikiden vurmuş. Bir arkadaşımız demiş, yazmış bana. Bilmiyorum şu an bizi takip ediyor mu, seyrediyor mu? Hep kara gümüş kuyrukları sevdiğini söylüyorsun ama güzel de kara gümüş kuyruğun yok demiş. Ee, arkadaşlar evet, bir tane kafes kuyruk olarak damızlığımız kaldı. Bakın. Yani bilmiyorum. Allah esirgesin. Daha güzelleri mutlaka vardır. Elde güzel eksik olmaz. Bundan daha güzeli de bilmiyorum. Yani kafes kuyruk olarak rengi simsiyah. Kuyruk o biçim. Kuyruk kapağı full. Gözü, döşünün gülü. Yani bir bu var. Sonra sizler ricada bulunuyorsunuz. Benden güvercin sahiplenmek istediğiniz zaman ben sizleri kıramıyorum. Misal en son Güzel bir kara gümüş kuyruğumuzu buradan tekrar selam olsun. Tüyünce hayrını görsün. Ee, Kahramanmaraşlı kasap Murat abimize sahiplendirdik. Bir de aklıma gelmişken bu olayı e, açıklayayım. Birçok arkadaşımız Murat abinin Kahramanmaraş'ta oturduğunu zannetmiş. Çünkü o da videoda Kahramanmaraşlıyım diye bahsetmiş. Arkadaşlar, Murat ustamız da Almanya'da Kiel şehrinde yaşıyor. Almanya'da yaşıyor. Ben güvercinleri Türkiye'ye göndermedim. Almanya'nın bir şehrine Murat abiye gönderdim. Buradan da bu konuya açıklık getirelim. Türkiye'den çok ilgi ve alakanızla teşekkür ederim. Benden hep güvercin sahiplenmek istiyorsunuz. Ama buradan Türkiye'ye güvercin göndermek arkadaşlar çok masraflı. Bence Türkiye'den uygun bir yerden bulursanız sizler için daha uygun olur. Benim için sorun olmaz, gönderirim ama e, transport e, çok pahalı Türkiye için. Aynı şekilde buraya gelmesi de öyle. Ama bu ilginiz ve alakanız beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Ee, Murat ustamız bize demişti o zamanlar, bana bir kara gümüş kuyruk gönder. Arkadaşlar bakın şurada da bir kara gümüş kuyruk var. Misal bunun gözleri tam beyaz değil. Rengi simsiyah değil. Görüyorsunuz kemerli hafiften. Ve kuyruğunun bir sağında bir solunda yine siyahı var. Bu Türk güvercini değil arkadaşlar. Afgan dişimizden çıkma Afgan gümüş kuyruğu. Orijinali böyle zaten. Ama bizim e, Türk kültürümüzde böyle kuşu sevmezler. Murat Ustam bana demedi ki illa şunu gönder. Bana bir kara gümüş kuyruk gönder dedi. Arkadaşlar ben bunu şimdi Murat Usta'ma göndersem gerçekten de ayıp olurdu. Ee, kuşun en güzelini siz de biliyorsunuz. Seyrediyorsunuz, takip ediyorsunuz. En güzel kara gümüş kuyruk yavrumuzu Murat Usta'ya gönderdim. Dediğim gibi canı gönülden gönderdim. Tüyünce hayrını görsün. Bol bol neşesini alsın, yavrusunu alsın inşallah. Yani kötüsünü birine verip iyisini biz e, bekletmiyoruz. Bazen de evet, diğer platinimiz geldi arkadaşlar. Atılmaya gitti. Komşunun <laughs> çatısında yatıp yatıp geldi. Bize şimdi şov yapıyor. Kanatları tam değil. Biliyorsunuz o yüzden. Yani daha konuşacak birçok konu var arkadaşlar ama konu konuyu açıyor. Çok fazla da konuşup e, başınızı ağrıtmak istemiyorum. Sıkıldığınızı gerçi düşünmüyorum. Şu görüntüde insan nasıl sıkılabilir ki? Şöyle hepsi bir avuç yem bekliyor arkadaşlar.
Yine de uçan kahramanlar asaletini gösterip çoğu yukarıda bekliyorlar. Kanatları olmasa da hazırız komutanım diyorlar. Öyle demeleri de bana yetiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, paylaşınca insan mutlu oluyor. Birinin mutlu olması da bazen insanları mutlu edebiliyor. Böyle bir huyum var benim. Başka insanlar mutlu olunca ben de mutlu oluyorum. Yani güzel karagümüş kuyruk haklı arkadaşımız fazla yoktur ama inşallah çoğaltacağız yeni sezonda. Ges olarak ama güzel karagümüş kuyruklarımız var. Bakın bir tanesi ötüyor yine. Allah'ım esirgesin. Bir maşallah demeyi esirgemeyin. Sonra bir tane de burada patiklisi ağ babası var arkadaşlar. Dört dörtlük yüzde bin özelliğini sahip. İnşallah kuyruğu çıktığında da göreceksiniz. Rengi siyah, patikli ve çok orijinal bir karagümüş kuyruk. Arkadaşlar bir tanesine daha denk geldim. Yine karagümüş kuyruk gesi. Uzun zaman bunları arıyordum. Ee, belli bir zaman bulmak mümkün olmuyor. Bazen de denk gelince üst üste geliyor. Üçüncüsünü de buldum. O da çok güzeldi. Onu da aslında yalana gerek yok. Ee, almak istedim ama sonra kendimi zorla frenledim. Dedim yerine bir değişik kuş al. Arkadaşlar, ustalar sıkılmasınlar. Bencillik yapma, kendi sevdi, seviyorsun diye <laughs> sırf karagümüş kuyruk doldurma. Ama sizlere yine birkaç tane sürprizim var. Takipte kalın. Yakında inşallah bizlerle olacaklar. Çok güzel takviye üyelerimiz var arkadaşlar. Yavaş yavaş videonun başında da gördüğünüz gibi kuşlarımız da uçmaya başladı. İnşallah yırtıcı kuşlar bize müsaade ederler. Bu güzel canlara kıymazlar. Bir anlaşma yapabilsek keşke arkadaşlar bu yırtıcı kuşlarla, inanın her gün ben onlara ihtiyaçları olduğu kadar et satın alırım, veririm. Yeter ki bizim kuşlara karışmasınlar. Keşke böyle bir kontrat yapabilme imkanımız olsa. İnanın çok güzel olur.
Evet. Şu görüntü bütün yağlarımızı, dertlerimizi inanın eritiyor. Sizlerin de benim gibi düşündüğüne eminim. Gel, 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 gel. Yemi arabanın üstünde unutmuşum. Bakalım kimler uçacak? Yakışıklılardan kimler damızlığa gidecek? Kimler yoksa seyirlik olarak kalacak? Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel, gel. Ben en çok arkadaşlar merak ettiğim, daha doğrusu yavrusunu almak istediğim, uçurmak, havada, semalarda görmek istediğim göğ buludu ve ağ buludunun yavruları arkadaşlar. Son iki yıldır kısmet olmadı bir türlü. Hep sahiplendiklerimiz öldü, hasta oldu ve rica minnet anne babalarını aldık. Bizde de iki yavruları çıktı. Çok sevinmiştim ama maalesef kaybettik. Çünkü fek zamanıydı. Fek zamanında alınmaması gereken bir zamanda yavru aldık arkadaşlar. Bilerek yanlış yapıyorum. Allah belki affetsin, tutar diye. Benim yaptığım yanlışları siz de yapmayın arkadaşlar. Bakın, Çarçırlı da öldü. İki sarı müsait yavrudan da vazgeçtim arkadaşlar. Onlardan da veda ettik. Allah affetsin. Düzelecek gibi değiller. Daha fazla e, eziyet çekmelerine göz yumamadım. Ve en son videomuzda paylaştığımız arkadaşlar, e, Haydar abi beni aradı.
Ee, kötü bir niyetinin olmadığını beyan etti. Zaten ben biliyordum dediğim gibi arkadaşlar, biraz kullandığı kelimelerin ağır olduğunu o da farkına varmış. Ee, özür diledi. Özür dilemesine gerek yoktu da ama erdemlik yaptı arkadaşlar. Herkes özür dileyemez. Ee, ama herkes hata yapabilir. Yanlış kelime kullanabilir. Önemli olan onun farkına varıp özür dileyebilmek. Büyüğümüz de olsa, küçüğümüz de olsa büyük bir erdemdir. Buradan tekrar kendisine de ben de teşekkür ediyorum. Ee, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, yağmur da hafif hafif e, atmaya başladı. Kuşları yavaş yavaş içeriye alayım. Yaşarmasınlar, hasta olmasınlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olmayan arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ve daha önce ve şimdi arkadaşlar yorum yaparsanız eğer ben size cevap veremezsem bilin ki ben onu görmüyorumdur. O yüzdendir. Yoksa bütün yorumlara inanın tek tek cevap veriyorum. Bugüne kadar da cevap veremediğim yorumlardan dolayı hepinizden ayrıca özür diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.